Seni konsorsiyuma sokarım. Tepesine kadar çıkartırım. Ama bunu yapacaksam tek bir sebeple yaparım. Halide. İşte bu sebeple şartım şu. Hem sen hem de artık arkandakiler kimse Halide'nin güvenliğini ve geleceğini garanti altına alacaksınız.
Burak'ın karşısında, Haşmet'in karşısında olduğum gibi sakin duramam.
Ali Rıza duramaz. Ama arıza durur. Sen arızasın.
Yaşar çok geveze çıktı Fuat. Her şeyi bir bir anlattı.
Yaşar'ı ele geçirmişsen istediğini söyletmişsindir. Neyini izleyeceğim?
Burak'ın Yaşar'ı beni vurması için emrettiğini söylediği yere kadar izle yeter.
Halide'den uzak duracaksın. Ali Rıza Altay'la el sıkışıp düşmanlığı bitireceksin.
Ben ne o taksicinin elini sıkarım ne de Halide'den vazgeçerim. Kafama silah dayadığın gün kaybedecek bir şeyin yoktu değil mi? Benim de şimdi kaybedecek hiçbir şeyim yok. Hadi bakalım.
Nereye gidiyorsan beni de götüreceksin.
Abi yaklaşma. Abi.
Ersoylularla olan husumetimize bir son vermeye karar verdim.
Senin bu işin altından kalkamayacağın belliydi. Ama açık konuştuğun için sağ ol. Kimseyle barışmıyorum ben.
Çok şükür. Çok şükür sesimi duydun, beni anladın.
Anne sen ne diyorsun ya?
Ben ne dediğimin farkındayım. Allah'ından bulsunlar. Ben size bir şey olacak korkusuyla yaşamaktan yoruldum oğlum.
Bundan böyle Ali Rıza Altay benim sağ kolumdur. Sözü sözümdür, emri emrimdir. Uzun zamandır şahsi sebeplerden ötürü sizi yalnız bıraktım. Siz de eksik olmayın, sitemsiz yürüttünüz işleri. Artık yeniden aranızdayım.
Karar babanındı. Ben sadece onun yanında yer aldım halde.
Öyle bile olsa senin onun yanında yer alman değil. Vazgeçirmeye çalışman gerekmez miydi ha? Benim bu hayattaki tek varlığım babam. Benim babamdan başka kimsem yok. Ama sen onun hayatını tehlikeye atıyorsun.
Sen ne çabuk unuttun Nihan'ı
Lan! Ne çabuk unuttun? Ferit! Ne çabuk unuttun beni? Kendine gel, dur.
Bırak lan beni!
Ferit!
Bırak lan!
Her şeyin yanının intikamını almak için! Her şeyin yanının intikamını almak için! Dinle! Kabadayılık da raconla. Davayı geri çekmek de hepsi onun için.
Salman konsorsiyumun en büyük müşterilerinden biri. Eğer ona dokunursak bir daha bizimle iş yapmaz. Ama iş yapma niyetinde olduklarını öğrenir, bitirirsek o zaman bize mecbur kalır. Adam birazdan buraya gelecek. Senin onu takip edebilmen için toplantıya çağırdım.
Salman Ağa, nasıl yapıyoruz?
Silahların hepsini getirmene gerek yok. Numune getir yeter. Beğenirsem sipariş vereceğim.
Tamam, neredeyseniz getireyim ben.
Sadi, ben seni aldırıyorum.
Bu helikopter adam için geldiyse nasıl takip edeceğiz?
Ya onun için geldi ya da ona birini getirdi. Birazdan öğreneceğiz.
Gel buraya lan, gel. Tamam tamam tamam. Tamam.
Sesi açıp izleyin. Ha uyarayım. Görüntüler rahatsız edici olabilir.
Benim düşmanım Haşmet, seninki Ersoylular. Birleştirirsek gücümüzü hepsini bitiririz.
Boşuna tüketme nefesini. Artık benim düşmanım konsorsiyuma karşı duranlar.
Yapma! Yapma!
Pişman olacağın şeyler yapma.
Ali Rıza, doktor hanım ne diyor? Oğlum, sen bize yalan mı söyledin? Davayı geri çekmedin. O eşkıyalarla uğraşmayacağım demedin mi oğlum?
Anne.
Söylesene Ali Rıza. Ben onlarla husumeti bitirmekle kalmadım. Emirlerine girip yeraltı dünyasının en acımasız adamlarından biri oldum desene.